No, no, no. This is şemmame. His name is şemmame. <laughs> No, wait. <laughs> Wait, not like this. Give me your phone. Yeah, come here. Come here. <laughs> Just stay here and we, we are doing this, like this, you know.
Maybe I think okay.
Yeah, and <laughs> yeah, it's same. Three step and this. <laughs> No, no. Hold like this.
So mommy.
Yeah. Okay.
So mommy, what's mean?
Shem <laughs> Şemmame, it's uh, not meaning. <laughs> I don't know. Wait, wait, wait.
Dum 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 dum.
Wait. Sometimes we are using like this.
Uh, not something. Maybe this.
Yeah, yeah, this, no, this is. <laughs> Like this. Yeah. <laughs> İbrahim Tatlıses'le Şembambe. Bu arada sürprizim. Yanımda Çinli kankim var. O da Vietnam'a geldi. Hanoi'yi gezeceğiz. Sonra o geri dönecek. Ben devam edeceğim.
Tầm một nem.
Cái này á, một nem á, bảy nghìn cái.
That's tầm tất cả. It's about seven thousand Vietnam dong.
seven thousand.
One of them.
Make.
Bà à, gói á, đây.
Maybe seven thousand is okay. This
Ở trong nhà.
is okay.
Wanna take two or take one? You wanna take two or take one?
Two, two,
Two. Two must be uh fourteen thousand dollars.
fourteen.
Yeah. It's fourteen.
How much?
This is only ten now.
Only ten, fourteen.
Yeah.
Okay.
Oh, nice. Nice. <laughs> Thank you. Abi böyle sarma gibi bir şeyler yapıyorlar ama içinde sadece sebze var. Şimdi iki üç tane satın alacağız. Tadına bakacağız. Ve çok ucuz bir şey. Ve yapımı çok basit. Salatayı koyuyor içine, sarıyor sadece, bu kadar. No, no, no. I will eat eat now. I will eat.
I know.
Uh, you wanna eat?
Yeah.
Maybe yeah, you can take this, take this.
Thank you. Hmm.
It's okay. Thank you. Thank you.
Hmm. Abi çok güzel ama çok lezzetli. Ben çok sevdim. Bayağı iyi ya. Para umurumda değil. Hani sen dünyayı geziyorsun. Senin daha çok para ihtiyacın var. Senin bir amacın var ve çoğu zengin insanın bir amacı yok. Hatta çoğu insanın bir amacı yok. Senin bir amacın var ve benim param bana lazım değil, sen benim paramı kullanabilirsin diye bir teklif geldi. <laughs> Ben de şaşırdım ne yapacağım, nasıl olacak diye. Yani ev falan tamam güzel, hani böyle ufak şeyler, iyilikler güzel oluyor ama fazlasını bilmiyorum, ben de açıkçası şaşkınım. Dediğim gibi bu evi kiraladı. Burada kalıyorum. Dün geldim. Kendisi de videolarda çok gözükmek istemiyor. Şu an yemek hazırlıyor zaten.
Ya dedi ki videolarda çok gözükmek istemiyorum. E, kim olduğumu, işte paramın değerini insanlara göstermek istemiyorum. Sadece sana iyilik yapmak istiyorum. Senin için bir şeyler yapmak istiyorum. Senin bir amacın var ve bu amacın için elinden gelen her şeyi yapıyorsun dedi. İşte sokaklarda yatıyorsun, yemiyorsun, içmiyorsun, para saklıyorsun, geziyorsun, işte otostop çekiyorsun, en cüzi miktarlarda yaşıyorsun. Elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Ben görüyorum dedi. Çoğu insan da görüyor dedi. Yani ben sadece elimden geleni yapıyorum. İyi veya kötü. Yani gezmek için, bir amacım için, amacım uğruna yapmam gerekenleri yapıyorum. Bu arada Vietnam manzarası. Hanoi'deyiz abi, Vietnam'ın başkenti. İlk sürprizi size ayrıyetten göstermek istiyorum. Kadın GoPro kullandığımı falan biliyordu. Çin'de biz buluşmuştuk daha önce. Arada da mesajlaşıyorduk, konuşuyorduk Instagram'dan, işte WeChat'ten falan. Ve bende şu an GoPro altı var. Ve bu GoPro'yu almak için ben Türkiye'de üç ay boyunca çalıştım, para biriktirdim. Aylık maaşım üç bin küsür bir şeydi. Mü- mühendis ismi altında çalıştım. Kamerayı anca üç ayda para biriktirip aldım. Bu yaklaşık altı ay önce falandı. Geri kalan parayla da yola çıktım diyeyim. Zaten bir şey kalmadı abi geriye. Bir yüz liram <laughs> falan kalmıştı. Otostopla yardırmıştım. Neyse, sürprizi şu. Senin bu kameraya daha çok ihtiyacın var. Herkesten çok ihtiyacın var deyip bana GoPro yedi almış ve yanında aksesuarlarıyla ekstra batarya, altmış dört gigabayt hafıza, GoPro'nun tutma çubuğu ve bu da yedi. Durum böyle. Teklif büyüyor. Hiçbir amacı yok. Gerçekten hiçbir şey istemiyor benden. Böyle bir düşüncesi var ve sana yardımcı olmak istiyorum diyor. Ya ben size ve kendime söz veriyorum. Eğer elden bir şekilde para vermeye çalışırsa bana kesinlikle almayacağım. Çünkü ben bu yola tek başıma çıktım. Yapmam gerekenleri tek başıma yaptım. Ve bu benim stilim, hayat tarzım yani. Ben ukulele çalıp para kazanıp o parayla gezmeye devam edeceğim. Eğer kolay bir para bana gelirse şu anki ben ben olmayacağım yani. O yüzden o şekilde bir parayı kabul etmiyorum. Sizlere de söyledim. Kimisi hesap numaranı at, işte banka hesabı aç veya web sitesi aç, işte oralardan yardımcı olalım sana, işte bilmem ne siteleri var, oralarda hesap aç, işte donate atalım falan filan. Abi kesinlikle böyle bir şey istemiyorum. İhtiyacım var, çok aç kaldığım günler de oldu. Ama bir şekilde çözüyorum. Tek başıma çıktım, tek başıma ilerliyorum. Sizden sadece beni izlemenizi, destek olmanızı, videoları beğenmenizi istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Durum böyle. Detaylar oldukça açıklayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Tüm deliler beni buluyor. Şimdi göstereceğim size.
Bir tane daha. Her şeyi yıkayacakmış. Çamaşırlarımı aldı. Çantamı böyle bir anda döktü. Her şeyimi ortaya çıkardı. Çadır çubuklarını falan sileceğim diyor. Kulelemi de yıkar artık. Üstüm başımı donuma kadar her şeyimi aldı. Şuraya bak, eşyalarımı saçmış her yere. Hiç haberim yok ya. Bir baktım her şeyi çıkartmış. Yıkayacağım diye elinde geziyor. Şapkamı mapkamı bile aldı. Donum kaldı üstümde, bir atletim kaldı anasını satayım, her şeyimi aldı. Bilgisayarı falan da yıkasaydı bak. Sormadı bir de, biliyor musun? Ben burada oturuyordum bilgisayarda. Bir baktım gitmiş çantayı açmış, eşyalarımı çıkarmış, donlarımı falan kokluyor. Hangisi kirli hangisi temiz. Sonra kirli temiz hepsini aldı. Aşağıda çamaşır makinesi var, oraya gitti. Şimdi yıkayacak. Annem gibi ya. Annem gibi. Abi <laughs> çattık ya. Bana sürekli yemek yapıyor. Şimdi pizza yapmış. Deli, dehşet. Yiyorum. Çok iyi bakıyor bana. İşte birazdan çorba tarzı bir şeyler de gelecek. Paso yiyorum yani, acayip rahatım. Bütün gün yattım. Böyle geçiyor zaman. Geliyor yeni yemek. Thank you. Donlarım, monlarım, her şeyimi yıkamış asmış. Şu atletten utandım, yemin ediyorum utandım şu atletten ya. Şu atletin yırtıklığına <laughs> bakar mısın? Üstümde çürüdü ya atlet. Şurasında ko- şuraya bak. <laughs> Şurasında kocaman bir yırtık vardı bunun ya. <laughs> Bu ne? Ve ben bunu hala giyiyorum. Nasıl bir hayvanım ya. Bak hele bak, yaptığı işlere bak. Abi artık bıktım. Asya yemeklerinden bıktım. İlk defa dedim ki abi bana şunları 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 ver. Ben Türk yemeği yapacağım dedim ya. Pilavı lapa yemeyeceğim dedim ya. Pilavı yağlı yağlı yiyeceğim dedim. Tavuk sote yapacağım dedim abi. Al dedim, at dedim sebzeleri buraya. Domatesi, biberi. Ben dedim doğrayacağım soğanı, dilim dilim atacağım içine dedim ya. Bırak artık yeter, bıktım Asya'nın lapa pilavından. Böyle. Şimdi ona Türk yemeği yapacağım. Bakalım beğenecek mi? Türk yemeklerinin ne kadar süper, Çin yemeklerinden ne kadar lezzetli olduğunu anlattım. Umarım güzel yaparım. Ki elim lezzetlidir, ben yemek yapıyorum senelerdir. Bakalım beğenecek mi? Hadi görüşürüz.
Smells very good.
Of course. Because Turkish food.
<laughs> Yes, Turkish food. I like Turkish.
Yeah. Abi tavuk sote enfes. Bir de pilav yapıyorum var ya, öf öf. Abi aylardır bu anı bekledim. Aylardır Türk yemeğinin hasretini çektim.
What?
Ve artık pişiriyorum ve yiyeceğim. Yeah, I just want wanna learn your what do you think about Turkish foods?
我吃的是中国饭。 <laughs>
<laughs> Is it good or bad?
中国中国饭。
Just do this and just do or do.
<laughs> I don't want to tell you.
Why? Just do this.
<laughs> No. Why I just <laughs>
For for video, <laughs> just do this. In here.
No.
You are my enemy and now. Abi yatıyorum kalkıyorum yemek yiyorum, ben böyle bir gezi yaşamadım. <laughs> Daha yedim, uyudum, kalktım, yiyorum. Bir daha yatabilirim geri. <laughs> Bilmiyorum. Ama güzel. Baya güzel. Hayat şu an güzel. Mükemmel. Ama kötü olacak. Ona dedim ki ben açım, beni doyur kadın. No bo.
嗯嗯，土豆，嗯，
Miembe. Todu. Todu.
<laughs>
Todu. <laughs> Patates demek dolu. Patates verin lan. <laughs> I'm drinking şifa.
你在喝你在喝稀饭，
Şifa böyle. Oh. Şifa olsun. <laughs> No ba.
我你在吃萝卜，
Güzel no ba.
嗯
Mm-hmm. Doldu.
嗯，土豆在那里。
Abi bu nedir ya? Bu Asyalıların muzları niye küçük arkadaş? Böyle <laughs> böyle bir muz görmedim. Nasıl? Abi bu nedir? Kabak mıdır bu nedir? Abi dedim ki ben gözleme istiyorum anasını satayım. Ben gözleme özledim. Peynir bulduk, maydanoz, cartçurt, yeşillik attık içine. Şimdi gözlememiz oluyor. Abi burada Türkiye gibi hissetmeye başladım. Güzel oluyor her şey. Abi dedim ki o gözleme buraya gelecek. Ve geldi. Biraz ekmeğimsi oldu ama olsun. Vietnam'daki hamurla bu kadar olur.